Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte cinli evin değişimine bakacağız. Arkadaşlar burada şu anlık cinler yok, o yüzden korkmamıza gerek yok. Sen ne anlatıyorsun gözünü seveyim? Kameranın arkasında ne yapıyorsun? Arkadaşlar şimdi cin gitme büyüsü yapmışlar buraya. Şimdi duyduğumuz haberlere göre aynen öyle işte.
<laughs> Neymiş haberlerde? Peki hadi videoya geçelim mi?
Geçelim. Arkadaşlar şu anda değişimini gösteriyorum.
Şöyle boyanmış ev.
Şu an boyanmış.
Tam boyanmış.
Burada büyü yakılmış.
Mavi. He, bir şey yıkmışlar.
Dua yakılmış. Bakın şurada yazıyor zaten. Burayı göstermeyeceğim.
Su.
Göstermeyeceğim zaten.
Kameranın. Ha?
Çok okuma.
Cinli bir şey vardır onda. Şöyle boyatmışlar cinler evi. <laughs>
Ha, cinler vermiş. Aynen kardeşim aynen.
Evet evet. Cinler şöyle
O kadar abartma lan.
şöyle çöpleri var.
Adamlar burayı boyadı. Ama buraya şey yapmışlar. Gerçekten böyle ama güzel.
Ama güzel boya yapmışlar.
Biz bundan artık korkmayacağız.
Şöyle çiçek yapacaklar. Korkmayacağız yani. Artık adamlar gidecek bu eve. <laughs> Cinler yok.
Artık cinler yok.
Aga be. <laughs>
Gençler bey. Şu anda aşağı doğru kaçıyorum. Bir cin gördüm. Ve cin. Oh my god. Oh, o nasıl bir cin? Oh kaç. Oğlum çok korkunç lan bu. Cinin gerçek yüzünü göstereceğim size. What the Arkadaşlar normalde bizim çektiğimiz gerçektir. Ama bu şu an gerçektir çünkü burada cinler yetmiş. Ben şu an size şaka yapıyorum. Gülmeniz için, eğlenmeniz için, şey yapmanız için.
Bu çok güzel.
Video nasıl bu?
Bir de belki bu şey cinli evin videoları bitmiştir. Çok üzülüyoruz. Partları bitmiştir yani bu videonun.
Artık istemeyin yani. Artık burada adamlar, insanlar oturuyor.
Artık yok, bitti. Yani.
Artık sattılar buraları.
Şimdi de
Ama
tamirciler geldi.
what the fuck bro?
Tamirciler geldi arkadaşlar.
Bizim şansımız zaten horoz lojistik gelir anca bu mahalle.
Evet arkadaşlar, şöyle uçurumda oturalım. Şöyle bir bu Samara çöplüğünü
Arkadaşlar Samara çöplüğünün
videolarını görmek istiyorsanız şöyle oturalım.
istiyorsanız gençler bakın, part 2 istiyorsanız beğenin, abone olun, yorum.
Unutmayın. Yorum atmayı unutmayın.
Lan sen de bir
Şöyle bir ceviz var, alalım. Ceviz kıralım.
tamam al, biz kırarız yiyoruz yani.
Ama
Arkadaşlar şimdi size evi gösterdim, kısa bir video oldu biliyorum ama eğer buraya girmemi istiyorsanız like atıp abone olun lan.
şöyle bir versene, ben arkadaşlara bir şey söyleyeceğim.
Abone olsanız lan.
Arkadaşlara bir şey.
Siz niye bizim videoları beğenmiyorsunuz, like atmıyorsunuz ya?
Ben arkadaşlara bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Evet, şaka bir yana artık görüşürüz diyeceğiz.
Versene arkadaşlara bir şey söyleyeceğim ben.
Söyle aslanım.
Arkadaşlar size söz, beğenirseniz ya da like atmayı unutmazsanız, atarsanız şurada bir 15 dakikalık video gelecek. Samara çöplüğünde.
Duyduğunuz gibi arkadaşlar şey sandım ya, şey diyeceğim sandım.
Söz.
Sana söz yeni baharlar gelecek diyeceksin sandım. <laughs> Neyse
Biz Kılıçdaroğlu değiliz.
bu videoda ne yapıyorsun hocam? Arkadaşlar videoyu bitiriyorum.
Bir de size bir şey söyleyeceğiz. Dur gel şöyle bitirin sır.
Arkadaşlar video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bugün Türkiye Letonya maçı var. Eğer onu da çekmemi istiyorsanız like atın. Hadi görüşürüz.
Bir de bir şey göstereceğim. Arkadaşlar biz bu sokağın fiyakalı. Görüşürüz.